Son olarak diyeceğin nedir? Son olarak kardeşim benim. Özkan kardeşim.
Buyur Apo.
Son olarak diyeceğin nedir canım benim?
Apo şunu söylemek istiyorum.
Hı.
Barışçıl bir şekilde bu seçime gidelim. Kazanan Diyarbakır olsun, kazanan Türkiye olsun. Ben kazanmışım, kazanmamışım önemli değil. Kim hayırlıysa, kim iyiyse, kim bu memleket için, bu ülke için iyiyse Allah ona kısmet etsin.
Amin.
Eğer kim menfaatla oraya gitmek istiyorsa Allah ona kısmet etmesin.
Evet.
Rabbim kimseye kısmet etmesin, menfaatla oraya giden. İyi olan Allah ona kısmet etsin inşallah.
Evet. Amin amin. Ya oldu canım benim. Allah'a emanet ol. Kendine iyi bak canım benim.
üç Haziran'da da seçmen kardeşlerimize şunu söylemek istiyorum. Oylar çok önemlidir. Oy kullanmak öyle önemlidir ki insanın bütün düşüncesini, geleceğini kapsar. O yüzden bilinçli oylarımızı kullanalım, düşünerek. İyi düşünerek kullanalım. Herkes için hayırlı olsun. Hayırlı geceler Apo.
Sağ ol canım. Allah'a emanet ol. Teşekkürler canım. Teşekkürler. Teşekkürler.
Arkadaşlara da hayırlı geceler diliyorum.
Teşekkürler.
Saygılar efendim, sevgiler.
Sağ ol. Sağ ol. Evet arkadaşlar, İbrahim abimizi alacağız. İbrahim Çelik abimizi alacağız. Sana kardeşim Allah'a emanet ol. Saygılar. İbrahim Çelik abimizi alalım. Özkan kardeşimize son verdik. Bağlantıda bazen sıkıntı oluyor. Seni alacağım İbrahim. Sen az keyfata çavay.
Spas dikim, baş e, hemdê Xwedê.
Baş şurayı bırak.
Wela ez Özkan dibînim daha keyfxweş dibim.
Evet evet.
Hevalê Özkan gelek gelek mücadeleyeka mezin dide.
Evet.
Yani jê re em başarî bixwazî.
Baş.